Merhaba arkadaşlar, Bay P C kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Videomuzun konusu Samsung e, cihazlarında boot animasyonu nasıl değiştirilir arkadaşlar. Normal cihazlarda bunu değiştirebiliyorsunuz. Direkt e, boot animation nokta zip olarak değiştiriliyor. Ama Samsung'da bunu atmaya çalıştığınızda değişmiyor arkadaşlar veya telefon brick oluyor. E, bu gibi sorunlar oluyor. Bunu önlemek için arkadaşlar Samsung'un kendi medya dos-, dosyası olan Q M R adlı, e, Q M G pardon, Q M G adlı dosyayla bunu yapacağız arkadaşlar. Direkt bunu indirip direkt, e, orijinal dosyayla değiştireceğiz. Böylece aynı türde dosyalar olduğu için herhangi bir sorun yaşamayacağız arkadaşlar. Bunun için arkadaşlar ilk önce, e, tarayıcımıza giriyoruz. Ben en basit yolunu arka-, al-, anlatacağım arkadaşlar. Direkt, e, dosya yöneticisi indirip herhangi bir root gerektiren dosya yöneticisi indirip oradan kendiniz de atabilirsiniz. Ama uygulamayla daha basit oluyor. İlk önce arkadaşlar şu site lazım bize. android boot animation nokta com. Sitenin linkini veririm aşağıda arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi Samsung Q M G Boot Animations var. Buna basıyoruz. Bu, bu bizim indireceğimiz boot animation'ları. Bu arada arkadaşlar boot animasyon telefonun ilk açıldığınızda karşınıza çıkan animasyon yani. Samsung logosu, e, parlay-, parlıyor olabilir sizde. Bende farklı şeyler oluyor. Şimdi arkadaşlar buradan istediğinizi seçin arkadaşlar. Buna girerek nasıl bir şey verdiğini bakabilirsiniz. Mesela şuna girelim. Şimdi yüklensin sayfa. Gördüğünüz gibi bu böyle iki tipli bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bunu pek sevmedim. Daha güzelleri var sitede. Böyle animasyonlu falan. Bu sadece iki fotoğrafı birleştirerek yapılmış şey yani, ben pek sevmedim bunu. Şu Pac-Man'lisi güzeldi arkadaşlar. Sitede daha güzelleri var arkadaşlar. Arayarak bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Pac-Man'lisi arkadaşlar. Mesela diyelim ki bunu beğendiniz arkadaşlar. Burada download boot animation nokta zip var arkadaşlar. Buna basıyoruz. Ama bu boot animation nokta zip değil yani. Dosyanın ismi o değil. Onu söyleyeyim. Sonra bizi buraya yönlendiriyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar aşağı inin.
Hı, şurada download here kısmında arkadaşlar. Şurada click here to download diye buraya basıyoruz. Şu anda indirmesi gerek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi İndirdi arkadaşlar. Şimdi bunu indirdikten sonra arkadaşlar bize bu uygulama gerek. Normalde bunu e, browser'dan girip, yani şey root browser gibi programlardan girip e, uzun yollarla yapmanız mümkün ama ben bugün sizlere daha kolayını göstereceğim arkadaşlar. Buraya Samsung Boot yazdığımız zaman çıkacaktır zaten. Şu arkadaşlar, Boot Animation for Samsung arkadaşlar. Buna basıyoruz. Bu uygulamayı yüklüyoruz arkadaşlar. Değiştirdikten sonra silersiniz. Zaten bir nokta altı megabayt gibi düşük bir boyutu var. Gördüğünüz gibi hemen yüklenecektir zaten. Gördüğünüz gibi bakın burada da yazıyor Q M G dosyaları diye. Evet. Yüklensin. Bu arada arkadaşlar bu işlem root gerektiriyor. Ee, bunu da söylemeyi unuttum ama şimdi söyleyeyim. Root gerektiriyor arkadaşlar işlem. Yani rootsuz cihazlar denemesin. Zaten olmaz da. Gördüğünüz gibi yüklendi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Dos-, e, dosyalarımıza giriyoruz arkadaşlar. Burada indirdiğimiz e, dosyayı buluyoruz. Pacman nokta zip indirmiştik biz. Şurada download kısmında iptal. Bir dakika arkadaşlar. Download kısmında pacman nokta zip, bunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Siz hangi programı kullanıyorsanız onunla çıkartabilirsiniz. Çıkarttık arkadaşlar. R A dosyası olduğu için. Bir dakika. Çıkıp girince gelecektir. Aşağıda Pacman dosyası olması lazım. Evet. Gördüğünüz gibi Q M G arkadaşlar hepsi. Bunlar Samsung'un orijinal medya dosyası. Ama Pacman'lisi olacak. Şimdi arkadaşlar buradan yüklediğimiz programa geliyoruz. Bizden şimdi root yetkisi e, isteyecek. İzin ver diyoruz arkadaşlar. Burada izin vermesini bekliyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi e, biz sorumlu değiliz diyor. E, şeylerinizden cihazınız bozulursa. Ben de sorumlu değilim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Cihazınız bozulursa gidip de yorumlara yok işte telefonum bozuldu senin yüzünden, işte niye böyle video çektin falan böyle şeyler yazmayın. Kendiniz bunu riske alıyorsunuz.
Buna OK deyin arkadaşlar. Burada arkadaşlar boot samsung nokta Q M G'yi seçin diyor şu seçenekte. İlk önce bunu seçelim. Buna OK diyoruz. Burada e, emulated sizin şeyinizdir arkadaşlar. Kendi cihazınızdır. Buradan Download'a geliyoruz. Burada Pacman'i bulacağız. Pacman de bizim. Şu Pacman. Boot Samsung Q M G seçiyoruz buradan. Sonra buradan Boot Samsung Loop Q M G seçeceğiz. Burada Download. Pacman neredeydi? Hı, Pacman arkadaşlar. Boot Samsung Loop. Son olarak da kapanış animasyonumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Pacman'i bulacağız yine. Yani siz hangi şeyi indirdiyseniz animasyonu onun onunkine girersiniz. Şimdi hepsi seçili olduğu zaman arkadaşlar aşağıda Set Animations butonu var. Buna şimdi ben basmayacağım arkadaşlar. Buna bastığınız zaman e, aşağıda gördüğünüz e, şey komutlar çıkıyor arkadaşlar. İşte super user izinle yetkilerine izin verildi falan diye. Siyah uyarılar çıkıyor. Onları bekleyeceksiniz arkadaşlar. Sonra diyor ki e, cihazınızı yeniden başlatın diyor. Yeniden başlatta bastığınız zaman hepsi zaten e, yüklenmiş olarak yeniden başlayacak. Yani yeniden başladığında siz o animasyonuna başladığını göreceksiniz. Burada aşağıdaki Set Animations butonu var. Mavi, ona bastığınızda işlem tamamlanacaktır arkadaşlar. Şimdi ben basmıyorum. Kapat, e, çünkü yeniden başlanırsa video duracağı için basmıyorum ben. Siz ona basarsanız arkadaşlar olacaktır. Olduktan sonra arkadaşlar şurada bu programı artık silebilirsiniz. Bu programla bir işiniz kalmadı. S-Boot Animation programını silebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar herhangi bir bunu e, bunu yaptığınız takdirde cihazınızda herhangi bir sorun oluşabilir arkadaşlar. Yani nasıl desem, çünkü siz cihazın orijinal yazılımını değiştiriyorsunuz yani. Bununla e, belli başlı sorunlar oluşabilir. Yani en önemli oluşabilecek sorun brick olmasıdır. Brick olursa da yeni bir e, ROM atmanız gerekebilir yani. Dediklerimden fazla bir şey anlamıyorsunuz, yapmayın arkadaşlar bunları. ROM atmayı falan daha bilmiyorsunuz, daha yapmayın şunu, bunları. İnternetten bakarak öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.